Dostlar, herkese tekrar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ekranımızda standart yasal uyarımız, kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir diyerekten başlayalım. Makine takım sorulmuş bir mobil video arkadaşlar. Kısa iki üç dakikalık makine takımı sizlerle beraber incelemiş olalım. Makine takım haftalık grafik üzerinden başlayalım arkadaşlar. Bakalım haftalıkta nasıl bir tablo bizlerle beraber makine takım tarafında. Trendsel bozulmamız yok. Öncelikli olarak bunu ifade edelim. Haftalık baktığımız zaman uzun soluklu yükselen kanal trendimiz halen devam ediyor arkadaşlar. Burada herhangi bir trendsel bozulmamız olmadığı için e, çok da negatif düşünemeyiz burada. Ama günlükte tabii farklı şeyler görebiliriz. Hemen günlük bakalım. Günlükte yükselen takozumuz var. Şurayı kaldıralım. Yükselen takoz içerisinde arkadaşlar hareket eden bir makine takım söz konusu. E, bu yükselen takoz içerisinde bakınız. E, burada destek bir, destek iki, direnç bir, direnç iki, direnç üç. Yani üç direncimiz var burada, iki desteğimiz var. Tekrar buradan bir destek teması yapmak isteyebilir. Bir geri çekilme durumu söz konusu olabilir. Yani yaklaşık olarak fiyat anlamında bakacak olur isek şöyle on altı, on altı seksen bu bantlara doğru bir düzeltme hareketi gelebilir. Ee, o şekilde olaya bakalım arkadaşlar. Ee, yani haftalıkta trendde bir bozulma yok. Ama günlük baktığımız zaman bak R S I tarafında da R S I tepelerimiz daha aşağıda arkadaşlar. Çok net bir şekilde bakıyoruz. R S I tepelerimiz daha aşağıda. Hemen e, şuradan M A C D indikatörüne de bir bakalım. Evet, M A C D indikatörü de teknik olarak sattı arkadaşlar. Ee, yani günlük bazda baktığımız zaman makine takımda negatif bir görüntüyü söyleyebiliriz. Şimdi dört saatlik grafiğe çekelim burayı. Evet, dört saatlik grafikte bakalım nasıl bir görüntümüz var. Evet, kısadaki görüntüye baktığımız zaman şöyle bir ara destek seviyemiz var. Yani e, buradaki kapanış değerimiz oldukça önemli olacak arkadaşlar. E, yaklaşık olarak fiyat e, anlamında değerlendirecek olursak şöyle on dokuz altmışların altında bir e, düzeltme, tekrar alt desteğe doğru bir yöneliş gelebilir. Yani burada çok net olduğunu düşünüyorum ben tablonun. Şu destek kırılırsa, buradaki destek seviyemiz kırılırsa direkt soluğu burada alabiliriz arkadaşlar. Burada fırsat kollamak lazım. Alım noktasında teknik göstergeler diyor ki bize acele etmeyin kardeşim diyor. Yani daha aşağılarda bakın şurada da bir ikili tepe olmuş satış, sonra toparlamış. Burada da benzeri bir görüntü var. Yani burada sadece kural bize şunu söylüyor, teknik kuralımız acele etme, sabırla bekle. Özellikle şuradaki kısada bakınız, şu direnç kırılımı gerçekleşmediği müddetçe bakınız kısada Bu direnç kırılımı gerçekleşmediği müddetçe burada problem söz konusu diyebiliriz arkadaşlar. Yani kısa da bu görüntüyü görelim. Evet. Acele etmeyelim. Hemen bakın şurada. Bakınız. Direnç bir, direnç iki. Buralar önemli. Evet. Bakın birinci, ikinci direnç. Burada bir sıkışmamız var. Biraz bekleyelim. Evet, acele etmeyelim arkadaşlar. Evet, anlattığımız bir yatırım tavsiyesi değil. Yani makine takım sorulmuş katıl üyelerimizden. Yani haftalıkta problem yok trend babında ama günlük bazda baktığımız zaman küçük bir düzeltme hareketi gelebilir. Evet. Tekrar görüşmek dileğiyle.